Şimdi arkadaşlar bir tane kafeye gidiyoruz. O kafeden çalışacağım. Güzel bir kafeye benziyordu. Gidince göreceğiz bakalım nasıl olacak. Bir tık yağış yağdı. O yüzden yerler kaygan, aslında dikkat etmek lazım. Ama havada güneş var. Yavaş yavaş gideriz. üç boyutlu kam şey üç yüz altmış kamerayı arkaya koydum. Belki de gölgeyi görüyorsunuzdur. Nasıl bir şey çıkacak hiç bilmiyorum. Bakacağız artık. Yolumuz açık, havamız güzel, depomuz dolu, yolumuz açık olsun. Şey duruyor. <laughs> Ara ara kontrol etmek istiyorum çünkü şey aldım, Temu'dan aldım stick'i. İnşallah bir sıkıntısı yoktur. Sıkıntı olmaz. Nasip be gülüm ya artık. Adam sola geçti, sağa dönmek için yol yaptı, iyi mi? İyi, devam ki. Duruyor değil mi? Duruyor vallahi. Nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum. Şu L şey demek zaten. Belki anlamışsınızdır. Eğitmen. Ya da işte içinde öğrenci var. Belki de şu an öğrenci kullanıyor. Yan tarafta biri daha olduğuna göre sanırım öğrenci kullanıyor. Kardeşime müzik eklettim motor şeysi için. Onun müzikleri çalıyor şu anda. Motor playlisti yaptım. Atarım onu da şey yaparım Spotify'dan atarım. Biraz böyle hareketli müzikler var. Duruyor, duruyor. <laughs> Çok korkuyorum düşecek diye, yemin ederim ya. Bugün de hava rüzgarlı. Bayağı rüzgarlandı. Vizörü kapatayım. Heh, şöyle daha iyi. İnşallah rüzgar sesi size gelmez ya da o kadar fazla gelmez diyeyim. Çünkü hafif rüzgar seviyorum. Ama çok rüzgar olduğu zaman da bu sefer de benim sesim duymuyor. Şimdi otobana çıkacağız. Bakalım nasıl olacak. And then don't touch me. We're gonna get my satisfaction. Faction. Şu otobana geçeceğiz işte. Şöyle şöyle gideceğiz. Şu öğrenciyi geçeyim. Duruyor. Okey. İleride yol şey birleşiyor zaten. Ama sola geçtim ki şu öğrenciyi, yanındaki öğrenci geçeyim. Ah, burnum akıyor ya. Rüzgarlı olunca hep burnum akıyor nedense. Motorlu geliyor karşıdan bir tane daha.
Valla düştü mü lan acaba? Yok, düşmemiş. Bir an düştü diye korktum. Emine bir an düştü diye korktum ha. Bir tırsmadım değil. <laughs> Ara ara kontrol. Otobanda nasıl çekecek çok merak ediyorum. Ya da ben nasıl gözüküyorum? Şey düşmüş lan. Ana şey koymuştum, G P S şeysi. Nerede düştü acaba kim bilir. Ulan kameraya bakacağım diye şeyi düşürmüşüm. Ulan be. Şuraya şey koymuştum, G P S şeysi. Acaba tam olarak nerede düşürdüm? Daha doğrusu nereye düştü o da önemli. Acaba nereye düştü? İnşallah evin oralarıdır. Yani bilmiyorum artık. <laughs> Kameradan bakıp anlayacağız nereye düştüğünü. Demek ki onu şey yapmamız lazım. <laughs> Bulursam koluma falan takacağım artık ya da ne bileyim cebime takacağım. Bu yol çok güzel ya. Daha önce de geçmiştim buradan. Çok güzel. Bugün bayağı rüzgarlı ama manzara çok güzel. Bir arada şey yapmam lazım ya. Motoru bir temizlemem lazım. Aldığımdan beri hiç yıkamadım, temizlemedim. Bir ara bir temizlemek lazım motoru da. İnekler hala dışarıda. Ee, Flamanca hocam, yani Hollandaca kursuna giderken hoca şey demişti. Kışın inekleri şeye kot-, kapatıyorlar, ahıra. Yazın salıyorlar demişti. İnekler hala dışarıda. Hiç gelmedi baktım. Kış geç geldi, bayağı geç geldi. Ama yaza gelmedi ki. Yani yaz geç geldi. Yaz geç gelince kış da geç geldi. Zincirleme üzere. Şimdiki gideceğimiz kafe bir tane adada. Yani küçük bir adada. Gidince göreceğim. Ben de ilk defa gideceğim. Hep oraya gitmek istiyordum aslında da. İlk defa gideceğim. Bugün de pazar. Hava güzel. Yani ara ara yağmur yağıyor tabii. O ayrı bir mevzu. Hem de sağanak derecesinde yağıyor ama hava güzel sayılır. Hollanda için güzel sayılır, öyle söyleyeyim. Bir de bir tık rüzgarlı. O kadar. Arkadaş kardeşime de müzikleri ekle dedim. Çok değişik. Hayır, örnek müzik de koydum. Benim koyduğum müzikler seksenler doksanlar falan. Tam arada bir parti müzikleri de var. Çok tımtıs tımtıs müzikler koymuş. Bayağı tımtıs tımtıs müzik. Bayağı tımtıs tımtıs müzikler koymuş. Adam selam verdi, görmedim. Burası elli mi lan?
Şu şuralara koymaya çalıştım, beceremedim. Dedim bu sefer arkada deneyeyim. Eğer şimdi gittiğim yerde bir izleyeceğim. Eğer şeyse, iyiyse görüntüler, biraz daha çubuğu uzatacağım. Hani iyice çeksin, ultra wide'ı alacağım. Arkadan çeksin diye. O anki şeye bağlı artık. Mis gibi. Sakin. Normalde geçilir de. Rüzgar beni hep sağa itiyor ha. Normalde geçilir geçilmesine de karşıda şeyler var. Hep arabalar var. O yüzden geçemiyorum şu an. Adam bir tık yavaş gidiyor. Ayıklamam lazım bu müzikleri. Tıslık tıslık eklemiş kardeşim. Duruyor değil mi? Gölgede göremedim. Gölge diğer taraftan vurunca bu tarafta görükmüyor kamera. Haliyle dedim duruyor mu acaba? Ama duruyor. Şarkı iyi. Benim acilen bir motor kulübüne <laughs> üye olmam lazım. Ama şey söyleyeyim bak ha. Yakında bir şey yapacağım. Ufak bir Avrupa turu gibi bir şey yapacağım. Şöyle Güney Hollanda, Lüksemburg, oradan Batı Almanya yapacağım. Bu köye daha önce gelmiştim. Batı Almanya turu yapacağım. üç dört günlük falan herhalde olur. Bilmiyorum. Kalacak yerleri falan ayarlamam lazım daha. Henüz kalacak yerleri ayarlamadım. Artık bakacağım. Ben bu müziği nereden duydum ya? Bu müzik çok tanıdık bir müzik de. Bilmiyorum, bir böyle bir Fransız oyuncuyla ilişkilendirmişim beynimde. Ha, Ocean's Eleven mıydı? Aynen, Ocean's Eleven'dı sanırım. Ocean's Eleven mıydı? Ocean's Eight miydi? O film serisi var ya. Onda bir tane şey vardı. Fransız o bir şeyler çalarken bu müzik çalmıştı. Evet, hatırladım. Ama tam hangi filminde bilmiyorum. O, o üçlemenin bir tanesinde. Kafamda o adamla canlanmış ya. Adamın adını ben inince bir bakayım. Şurası hemen şey, göl zaten. Burası hep yürüyüş yolu. Çok güzel aslında. Burada yürünebilir de. Sorun yürümekten ziyade çalışma alanı. Ve kahve. Kahve istiyor canım. Arkamda kimse yok değil mi? seksenlik yolda elli ile gidiyorum çünkü. Adam bak seksenle gidiyor işte tertemiz. Şey o tarafta. Uuu.
Bir tık hızlı girdim şeye. Bir de Hollanda dümdüz ya. E, haliyle full şey. Okyanustan gelen rüzgar direkt giriyor. Baksana hiç dağ tepe hiçbir şey yok. Direkt giriyor içeriye doğru. Mesela Amsterdam'ın merkezinde bir tık daha az rüzgar. Benim oturduğum yerde daha fazla. Niye? Çünkü ben direkt o şu gölün etrafında yaşadığım için. Ya göl diyorum mesela, orası da önceden okyanus suyuymuş. Önüne set çekiyorlar. Okyanus suyunu pompalıyorlar geri. Ondan sonra şey, Amstel Nehri de tabii o alanı komple besliyor. E besledikçe tatlı su geliyor. Tuzlu su gelmediği için de bu sefer tuzlu su alanı komple tatlı su olmuş. Artık bildiğin göl yani. Önce bir tane yukarıdan yapıyorlar şey baraj. Ee, bir de aşağıdan baraj yapmışlar. Ben aşağıdan baraj, aşağıdaki barajdan geçtim. Çok güzel, çok böcek vardı ama. Yukarıdaki barajdan da e, gideceğim bir gün. Niyetim var. Ta, o bayağı bir yukarıdan. O Friesland'a falan gidiyor hatta. Millet rüzgar sörfü yapıyor. Kano yapıyor. Bayağı rüzgar sörfüne gelmişler. Aslında tam rüzgar sörfü ülkesi baksana. Rüzgarlı, hava güzel. Tam zamanı. Bir ara ben de başlayayım ya şu rüzgar sörfüne. Hep erteliyorum. Hep erteliyorum. Bir ara başlamam lazım. Yalnız yol aşırı güzel. Çok rüzgar olmasa aşırı güzel. Kamera duruyor. Sıkıntı yok. <laughs> Çok fazla kenara gitmek istemiyorum. Rüzgar aşırı fazla. Ya bildiğin yan duruyorum şu anda. Ama aa, çok güzel yol ya. Ben daha önce niye gelmemişim ki buraya? Muhtemelen çok fazla rüzgardan şey, size çok ses gelecek ama şu manzara çok güzel. Geçen de sürüyordum yine böyle rüzgarlı mesela. Bugün ellerim hiç üşümedi. O gün aşırı üşüdü. O gün bir de daha şeydi, daha soğuk, ya daha sıcaktı pardon. Bugünden daha sıcaktı. Ona rağmen ellerim buz kesti ya. Niye bilmiyorum. Son altmışa girdik. Burası hakkında hiçbir bilgim yok. Ha? Araçlar giremez diyor. Ee, yerel trafik hariç. Aga, ben giremeyeceksem neyi anladım ben bu işten? Bakayım. O zaman başka bir yere gideceğiz. Ya da buraya park edeceğim. Yürüyeceğim.
Accept with permission. Yok aga, şimdi ben buraya girerim. Bu sefer bana ceza yazdır. Hiç ceza yemek istemiyorum durduk yere. Biliyorum ben başıma geleceğini. Geri gideceğiz, yapacak bir şey yok. Üzdü. Gelip buraya bırakıyorlar o zaman. Bu üzdü ya. Yani şöyle yapabilirim aslında. Buraya bırakıp buradan yürüyerek giderim. Buraya gelmişken orayı da görürüm ama öyle yapayım ya. Vazgeçtim. Geldim göreceğim. Şuraya park edeyim işte. Otoparka. yirmi sekiz bin yapmışım lan. Bakalım kamera nasıl çekti. Hiç bilmiyorum. Yani ben şey yapıyorum. Görüşürüz. Şimdi eve doğru gideceğim. Güzeldi kafe. <laughs> Çocuklar süper ya. Şeyi izledim. Kadar çektiğim videoyu izledim. Aslında çok güzel olmuş baktığın zaman. Videoda sıkıntı yok. Lakin şey sıkıntı. Ha, nerede düşürdüğümü de buldum. Bu şey var demiştim ya. G P S şeysi var demiştim ya. Onu nerede düşürdüğümü buldum. Aa, otobana girişte düşürmüşüm. <laughs> Çok güzel bir şekilde düşürmüşüm yani. Yapacak bir şey yok. Bir o taraflara bir bakarım ama bulabilir miyim bilmiyorum. Onun haricinde kafe çok güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. Ha, şu arkaya taktığım kameranın şeysi kırıldı. Ya kamerada sıkıntı yok da bu ucundaki şey kırıldı saçma şekilde. O kırılınca takamadım arka kameraya. Keşke taksaydım, güzeldi. Bunu takamadık. Artık yapacak bir şey yok. Motorcular. Çok güzel oluyor ya. Selam vermek falan çok hoşuma gidiyor. İyi rüzgar var ama cidden. Burası bayağı rüzgarlı. Zaten boşuna koymamışlar şeyleri. Rüzgar güllerini. Bunlar da bayağı büyük ha. Uzaktan küçük durduğuna bakmayın. Uuu, Ferrari. Ya da yok la, Porsche.
Oraya giriş yokmuş bu arada. Park etmem doğruymuş da sıkıntı şurada. Yani park ücreti ödedim. Adam bir tanesi şey yapmış. Park ücreti ödememek için kaldırıma koymuş. Mantıklı. Düşündüğün zaman çok mantıklı. Ee, dönüş yolundayım. Eve gideceğim. Biraz yoruldum. Biraz rüzgardaydım ya. Biraz dinleneyim. Ee, dönüş yolunu otobandan gitmeyeceğim. Yani aslında yeni bir tane daha G P S şeysi almak gerekiyor. Yapacak bir şey yok. İnekler mö mö mö. Bu şey arkamda. Ferrari miydi o? O yok la, Porsche ya bu. Aynen Porsche. Geçmesine izin verdim. Oo, ne rüzgar. Rüzgar sesinden beni duyabilecek misiniz bilmiyorum. Porsche. <laughs> Adam vın diye geçti. Ay zaten yol verecektim sana da. Adam önce davrandı, yapacak bir şey yok. Uuu, buradan dönecekmişim lan ben. E? Manda Frei'de de girebiliyoruz, tamam. Manda tot Freida ve sabahları. Sanırım yasak. Ya da girilebilen süre. Bilmiyorum. Nasip. O motorcu grubu mu o? Motorcu grubu Ella. Yok. Yok. Fatbike mi bunlar? Aynen Fatbike'miş. Motorcu grubu değil. Gene bir köye geldik. Uş. Gidişte işte köy yollarına bakayım dedim. Kırsal kesimden gideyim. Van'dan gitmeye gerek yok ya. Zaten vaktimiz var. Olacakların çoğunu da yaptık zaten. Uf. Hızlı girdim. Şeyi göremedim. Demek hızlı girmemek gerekiyormuş. Ya o değil de navigasyon şey gitti ya. Ona çok üzüldüm. G P S gitti ya. Hızlanmayı falan istiyordum yani. Şey koyayım istiyordum. Hız göstergesi koyayım istiyordum. E, telefondan da yapılıyor da uygulamayı sürekli açık tutmak zorundasın. E, bu sefer de ben... Abi ne yapıyorsun? Aa. Ya uygulamayı sürekli açık tutmak zorundasın ama bu sefer navigasyon falan da var. Ee, öyle olunca olmuyor işte. Onu gidip bulsam ayrı dert. Parçalanmıştır bir de o ya düştüğü için. Aa, arabalar falan da geçmiştir muhtemelen. Bir bakacağız artık. Evde onu nasıl alacağız oradan? O da var. O da sıkıntılı. Ya, yolun ortasında diyelim. Yolun ortasında nasıl alacaksın? Arabalar geçiyor vızır vızır.
Hello Fresh. Ta buraya Hello Fresh mi geliyor lan? Baksana Hello Fresh geliyormuş ta buraya. Ablam telefona değil önüne bak ya. Hollanda'nın kasabaları genelde sakin. Şey yok. Yani bir tek ses çıkaran ben olabilirim şu anda. Etrafta hiç kimse de yok. Şimdi mesela burada öncelik hakkı kimin? İşte yazmıyor ya da ben görmedim. Yok, yazmıyor. Yani öncelik hakkı kimin? Ben yol verdim, okey. Yol vermekte problem yok ama öncelik hakkı kimin? Dönemiyorum. Neyse. Oo, yola bak be, çok güzel. Suyu takip edersek Amsterdam'a gidiyormuşuz. Öyle diyor tabelalar. Kırmızı saçlı abla. Bunlar çok var Amsterdam'da da. Evler. Aa, yüzen evler. Bir gün orada kalmak istiyorum. Aa, satılıkmış lan, acaba kaça satıyorlar burayı? Güzel de ha. Ama pahalıdır. Bakacağım ya, kaça satıyorlar acaba? Şu özellik çok şey. Buradaki su, far, su yüksekliğiyle sol taraftaki su yüksekliği farklı. Bunu çok güzel ayarlıyorlar işte. Nasıl ayarlıyorlar? İşte bu tarz set kuruyorlar. Bu yel değirmenlerinin üstüne kuruyorlar. Suyu itiyorlar yer değirmenleriyle. Önceden öyleydi. Şimdi tabii modern e, teknolojik aletler şey yapıyorlar. Modern motorlarla yapıyorlar ama önceden o yel, meşhur yel değirmenleri bunun için aslında. Tamamıyla suyu itmek için. Dolayısıyla bak şuradaki su oranıyla buradaki şeysi farklı. Se- su seviyesi farklı. Ve işin garip tarafı şey, hani normalde topraktan geçmesi lazım ya. Geçmiyor da. Ya da geçiyor ama çok az geçiyor. Bilmiyorum nasıl oluyorsa. Nasıl yaptılarsa. Ee, yapmışlar yani adamlar. Yemyeşil ya, ne güzel. Gel abi. Abi sen geç. Sıkıntı yok.
Hayır, gene geçeceğim seni. Neyin tribini attın az önce sen? Anlamadım ki. Tüt tüt tüt. Hakikaten çok güzel. İneklerin hepsi toplanmış. Hollanda inekleri. Ana! Şeye binmem gerekiyor. Allah cezanı. Bak gene bindirdi beni. Ben istemiyorum ya. Ben şu şey lanet şeye feribota binmek istemiyorum arkadaşım. Ya niye beni hep feribotta şey yapıyorsun? Ben feri istemiyorum ama. Ha, varmış feri. İyi ya. Hadi bineyim ya. Ne olacak, o kadar geldik. Ha dur, şu ileride şey var. İleride şey var ya. Ben düz devam edeyim. Amsterdam'ı takip ederim.